Merhabalar arkadaşlar, bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Miniatürk'ü gezeceğiz. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Heyecan doluyum şu an. Umarım siz de heyecanlısınızdır. Çok güzel. Mini minnacıklar. Şimdi gezmeye başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar geze, gezeceğiz demiştim. İşte ilk yerimiz burası Anıtkabir. Gidecektim ama daha gitmedim. Şimdi minik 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 versiyonu Anıtkabir'in görmüş oldum önceden. Bakalım büyüğü nasılmış. Onu Ankara'daymış. Annem babam bana söz verdi. Hadi bakalım. Başka şeyler de var burada. Arkadaşlar burası İshak Paşa Sarayı. Ta bin altı yüz seksen beş yılında yapılmış. Şunun şuraya bakar mısınız? Hatta burada şuradan girilebilir yerler varmış. Gelin oradan da yakından bakalım. Arkadaşlar çok yakından böyle görmek çok fena. Çok güzel. Şu ayrıntılara bakar mısınız? Çok güzel. Arkadaşlar burası da Kurtuluş Savaşı'nda bizler için savaşan şehitlerimiz, aziz şehitlerimiz. Arkadaşlar burası da Adana Taşköprü. Hatta biliyor musunuz? Babam ta şurada kö- köfte ekmek yemiş arkadaşlar. <laughs> İnanabiliyor musunuz? Arkadaşlar burası da Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran Osman Gazi'nin babası ve Selçuklu Uç Bey'in Ertuğrul Gazi'nin türbesidir. Burası İzmir Saat Kulesi. Hatta bin dokuz yüz bir yılında Sadrazam Küçük Said Paşa tarafından yapılmıştır. İkinci Abdülhamit'e tahta çıkışının yirmi beşinci yıl dönümü hediyesiymiş arkadaşlar. Arkadaşlar bana hiç böyle saat ve saat kulesi falan hediye etmiyorlar. İkinci yüzyılda Antalya'da inşa edilmiştir. Tiyatro olarak inşa edilmiş. on beş bin kişi kapasitesi varmış. Aspendos.
Çınar. Çınar Türker. Çınar Türker. Ne yapıyorsun sen? Kaşığı mı yiyorsun sen? Ya kaşığın nesini yiyorsun sen? E, demeyecek yemek yedin ya. Kaşığı da mı yiyeceksin? Sen bizi de yersin.
Arkadaşlar burası da Nevşehir'de bulunan Kapadokya yani peri bacaları. Ne kadar güzeller. Değil mi? Biliyor musunuz bu peri bacaları doğal oluşumla gerçekleşmiş. Çok ilginç. Hadi bakalım başka neler var. Onları da gezelim arkadaşlar. Burası da mini bir stadyum. Ee, böyle takımlar var ve ben Beşiktaşlıyım tabii ki de. Beşiktaş, ben neredeysem o orada. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim ki e, benim Beşiktaş maçıma gittiğim bir şey videom vardı. Onu da seyredebilirsiniz. Keşke ya bir kuruşum. Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen o sancak. Arkadaşlar burası da e, Atatürk'ün evi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün doğduğu ve ailesinin uzun yıllar yaşadığı Selanik'teki e- ev. Burası Yedikule Zindanları. Yedikule Fatih'in İstanbul'u aldıktan sonra inşa ettirdiği ilk yapılardandır. Burası Mescid-i Aksa, İslam'ın ilk kıblesi olan Kudüs'teki Mescid-i Aksa. Arkadaşlar geldim. Ay, çok yorucu. Oh, ay.